Bu videoyu kendine sorular sorarak izle. Gerçekten sürekli mutlu olmak zorunda mısın? Yoksa başkalarının senden beklediği duyguyu sahnede oynuyor musun? Mutsuzluk hayatında neyi işaret ediyor? Mutluluk kalıcı bir hal mi? Yoksa gelir geçer bir dalga mı? Şimdi başlayalım. Bu iki dakika boyunca dürüst ol. Duyduğun her cümleyi kendi hayatına uygula. Gerçekten. Sürekli mutlu olman gerektiği fikri modern dünyanın talimatıdır. Reklamlar, diziler ve çevrendeki insanlar aynı sloganı fısıldar. Gül, yüksel, durma. O yüzden üzüldüğünde kendini arızalı sanırsın. Çünkü sistem duygunu değil performansını alkışlar. Senin de buna inanmanı ister. Fakat insan makine değildir. İnişleri, duraksamaları ve sessiz geceleri vardır. Bunlar bozukluk değil, ritimdir. Mutluluğu görev yapınca, üzgünken gülümsemeyi ezberlersin. Maske ağırlaşır, yüzünde ışık, içinde karanlık büyür. Oysa acı, kayıp, sıkıntı ve boşluk insan olmanın doğal rengidir. Onları bastırdığında kaybolan mutluluk değil, gerçektir. İyiyim rolü kısa vadede rahatlatır, uzun vadede uzaklaştırır. Duygunu kabul etmediğinde bedenin uykuyla, zihnin gürültüyle işaret verir. İlişkilerin yüzeyde kalır. Mutluluk bir hedef değil, yan üründür. Anlamlı bir şeyle uğraşırken, sevdiğin biriyle bağ kurarken, emeğini bir şeye dönüştürürken kendiliğinden yaklaşır. Zorladığında kaçar, unuttuğunda gelir. O yüzden hedefi mutluluk değil, anlam, emek ve bağ kurmak yap. Gerisi yolculuğun hediyesidir. Rutinlerini düzenlemek, bedenine iyi bakmak ve merakını beslemek de aynı kapıyı aralar. Kendine şunu söyleyebildiğinde özgürleşirsin. Mutlu olmak zorunda değilim. Üzgünlüğüm, yorgunluğum, öfkem ya da boşluğum hepsi geçici misafirler. Onları içeri buyur etmek zayıflık değil, cesarettir. Duygumu isimlendiririm, nefes alırım, yer açarım. Böylece hislerim yönettiğim şeylere, yani eylemlerime dönüşür. Kabul ettikçe genişlerim, kontrol etmeye çalıştıkça daralırım. Seçimim kendime şefkatle yaklaşmaktır her gün yeniden. Şimdi sor kendine, neyi hissettiğim için kendimi suçluyorum? Kimin mutluluğunu oynamaya çalışıyorum? Eğer cevabı bulursan değil, dürüstçe görürsen yolun açılır. Mutlu olmak zorunda değilsin. Anlamlı yaşamak, bağ kurmak ve emek vermek zorundasın. Belki o zaman mutluluk sessizce kapını çalar. Bugünün sonunda tek hedefin kendine karşı biraz daha gerçekçi olmak olsun. Gerisi zamanla gelir.